Şöyle soğanlarımla birlikte güzel bir açılış yapmak istedim. Devasal muhteşem lahmacun partisine hoş geldin. Sana söz vermiştim, bir sonraki lahmacunu birlikte yapacağız demiştim. O gün geldi çattı. Yani biz bir önceki lahmacunları ne kadar sürede bitirdik bilmiyorum ama bence çok fazla olmadı. Bizim banyo tadilatında ustalar gelince biraz onlara da ikram ettim. Zaten böyle lahmacun, etli pide falan bunlar direkt bana şey çağrıştırıyor. Usta yemeği. Hep bu yemekler yapılıyormuş gibi hissediyorum. Hazır mısın? Ben değilim. <laughs> Çok fazla yardımına ihtiyacım var. Hemen kollarını sıvayarak başlayabilirsin. Çünkü ben yaptım. Her şeyden öte biraz ağlayacağız. Ne kadar soğan var burada bilmiyorum ama bence yani 1 kilodan fazla diye düşünüyorum. Soğanlarımızı soyarak başlayacağız. Şöyle bir tane poşet açacağım önüme. Direkt bunun içerisine kabuklarını atacağım. Sonra tekrar böyle tezgahtan toplamak falan filan. Sen yabancı değilsin yani. Öyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. Anlıyor musun? Yemek falan da yemedim. Açım. O yüzden lahmacunumuz ne kadar çabuk sürede olursa o kadar iyi olacak. Böyle market pazar poşetlerini falan ben kesinlikle atmıyorum. Bu tarz şeylerde çok işe yarıyor. Soğanlarımı soymakla başlıyorum. Hep diyorum ki bir sonraki uzun videomda mutfağım çok düzenli olacak. Çok güzel olacak, şöyle olacak, toplayacağım arkayı falan. Asla. Mutfak tadilatımız yapıldıktan sonra ama olacağına inanıyorum. <laughs> Deniz gözlüğü falan olan varsa taksın. Aslında ben de takabilirdim. Takarım. Normalde yemek yaparken takıyorum zaten de. Ben o deniz gözlüğünü takınca bir çok komik oluyorum yani. Aslında taksam daha iyi olur. Takayım. Gülmeyeceksen takacağım. Çünkü böyle ufaktan ağlamaya başladım. Şu soğanın suyu elime aktı ya. Bekle, elimi yıkıyorum. Tada! <laughs> Sen de beklemiyordun değil mi? Yani böyle kurbağaya falan benzediğimi düşünüyorum. Tam bir de vakum olması gerek. Ağlamamam için. Şimdi ben seni görmüyorum ama sen beni görüyorsun. Ona göre. <laughs> İyi haber, ağlamayacağım. Bu yöntem gerçekten mükemmel işe yarıyor çünkü gözüne hava girmiyor. Sanırım ben bu gözlüğü sürekli ters takıyorum. Yani düzü tersine bakmadan sadece takıyorum, o kadar. Geçen yaptığımız lahmacun çok etli olmuştu. Eti çok fazla olmuştu. Biraz böyle zengin işi falan olmuştu diyeyim. <laughs> Şimdi o dengeyi birazcık daha bulmak istiyorum ve geçen yaptığım lahmacundaki hataları bunda yapmayacağım. Öğrendim, ders aldım. Mesela lahmacunum çok sulu olmasın diye domatesin suyunu sonuna kadar süzmüştüm ve kuru olmuştu. Bu sefer öyle yapmayacağım. Bu sefer domatesimi süzmemeyi düşünüyorum. Önceden konserve domates yapmıştım tabii ki de yazın.
Ya ben konserve domates yaptığımda çok devasa boyutlarda yapıyorum. Hani normalde insanlar bir kasa domates falan alır değil mi? Biz 5 kasa alıyoruz ve böyle canımız çıkana kadar konserve domates yapıyoruz. Öyle olunca ben de video çekecek hal kalmıyor. Yani zaten şaftım kayıyor inanılmaz derecede. Kendi benliğimi unutuyorum. Ben kimim, ben neyim diye sorular <laughs> sormaya başlıyorum. Bir sonraki domates konservesi partisinde, o da zaten yazın oluyor. Yani yaz sonu, Ağustos zamanı filan da herhalde. Ağustos gibi filan kaydediyor değil mi? Hı. Bazen kayıt tuşuna basmayı unutuyorum. Ağustos gibi filan artık o şeyi bulursam kendimde yapacağım. Hani böyle aklınız şaşar diyeyim. Ya kalabalık aileler filan tabii ki hani 5 kasa domates alıp yapıyordur da biz kalabalık olmadığımız için <laughs> biraz fazla oluyor. Ha, bir kısmını dağıttık tabii. Herhalde soydum şurasını. Şeyi unutamıyorum ama. Domatesi halden aldık. Haldeki adam bile dedi ki, abla dedi, ben bu işi yapıyorum. Ben bile evime 3 kasa domates alıyorum. Yani adam bile şaşırdı. Şok oldu. Evet. Biz o 5 kasa domatesi nasıl bitirdik hala bilmiyorum. Bitti bir şekilde. Neyse işte şimdi çiğ köftemize de bu domatesten koyacağız. Burnum yandı. Gözüm yanamadığı için burnuma devretti, burnum yandı. Buzluktan sarımsağımı çıkardım geldim. Mutfağı iyice dağıttıkça dağıtıyorum. Ben sarımsak sezonundayken sarımsaklarımı da bu şekilde buzluğa atmıştım. Gerçekten çok pratik oluyor. Tavsiye ederim. Bundan öncesinde de böyle blenderdan falan çekip atıyordum. Ama bu sefer o kadar uğraşacak vaktim yoktu. Çünkü araya domates de sıkışmıştı. Şöyle ana kabuğundan çıkarttık. Sonrasında da şu şekilde kendi kabuğuyla birlikte buzluğa attık bunları. Ne kadar eklesek acaba? Şöyle 3, 4, hepsi de çok büyük dişler. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sarımsak güzel gider ya böyle. Bol bol olsun yani. 11, 12, 13, 14, 15. Bu şekilde bir baş sarımsak oldu bence. Soymakla çok uğraşmak istemiyorum. O yüzden en büyüklerini seçtim. Ama biraz daha bence ekleyebiliriz. Çünkü 1 kilo 800 gram kıymam var. Bayağı bir sarımsağa <laughs> ihtiyacımız var. 18 tane falan oldu herhalde. Bunları tekrardan hemen buzluğa atayım çözünmeden. Sarımsaklarımı hemen yıkayıp geldim. Mutfakta elime ne geçerse kap olarak kullanıyorum. Şimdi bu tavayı buldum. Ne alaka demeyin. Birazdan boy boy tencere göreceksiniz. Bu şekilde sarımsakları ayıklamak bu arada çok kolay bak. Sadece başını kestim ve şöyle pırt yapacağım, çıkacak.
Gördün mü? Çok kolay. Geçenki lahmacun videosunda biri şey demişti. Neden düdüklü tencereyi kap olarak kullandın? Benim evimde o kadar dev boyuta sahip başka bir kap yok. <laughs> Düdüklü tencerenin hacmi 8 litre mi 9 litre mi? Hani o da full olunca. Şimdi sığmazsa tekrar öyle bir yola başvuracağız. Ama sığarsa da 5'lik tenceremi kullanacağım mutlaka. Açıkçası sığsın istiyorum. Çünkü düdüklü tencerem ince uzun ve onu karıştırması gerçekten çok zor olmuştu benim için. Arka fonda siz duymuyorsunuz ama Pamuksu horluyor. Çok ince. Şapşik ya. Dolapta şöyle biraz hayata küsmüş biberler buldum. Bunları koyacağız. Çekirdeklerini temizledim. Bunlar da yeni geldi. Bakın. <laughs> 50 yaşında biber, 20 yaşında biber gibi oldu bu şekilde. 2 tane de böyle koyacağız. Bunlar acı, bunlar tatlı. Ve şöyle buzlukta benim kırmızı biberlerim vardı. Kaç tane? 3 tane. 3 mü 4 mü? 3 tane gördüm sanırım. 3 tane kırmızı kapya biberim vardı. Bunları da böyle yine pazarın deli ucuz zamanlarındayken almıştım. Kırmızı biberi kaça almıştım? 20 lira falandı yani şu an. Yani 70-80 liradan aşağı bulamazsın şu kapya biberi, öyle söyleyeyim. Sırf bugünler için buzluğumda bekliyordu kendisi. Her şeyden önce biberlerim ne kadarmış bir tartmam gerek. Yaklaşık 2 kilo kıymam var diye hesap edeceğim. Ona göre de yarım kilo kadar biber ekleyeceğiz. Şöyle mutfak terazime aldım. Ya, şu anda sıfırı gösteriyor. Biberleri koyuyorum. Bakayım ne diyor? 321 gram. Şunları da şöyle koyduğumu farz ediyorum. Süper. 580 gram diyor. Bunun içinde zaten birazcık su var, poşet var. 500 gram diyebiliriz yani. Bayağı iyi tutturduğumu düşünüyorum. Göz kararı yapmıştım çünkü bu biberleri. Hazır tartıyı almışken domatesi de tartalım. Şu biberleri biraz kenara alıyorum. Konserve domatesimi getiriyorum. Çok ağır. Şimdi bu görmüş olduğunuz arkadaş çok büyük. <laughs> Bunun içerisinden 1 kilo kadar alacağım. Bugüne yetişmez de yarın filan bir çiğ köfte yapacağız. Onun da videosu gelir. Kalanıyla da domates çorbası yaparım. Bu arkadaş biter. Biz de böyle böyle 5 kasa domatesi bitiriyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Bir kepçe ekledim, 107 gram diyor. Bu 4, 998, 9, 1 kilo.
Eldivenini takıp hemen bir son dokunuşu yapıyorum. Yalnız var ya, aşırı güzel kokuyor. Yani şunu şu haliyle yiyebilirim. Ben şimdi bunu güzel bir karıştıracağım. Sonra da içine etini ekleyeceğiz. Bak ya. Acaba ne kadar çıkacak bu sefer? Geçen yaptığımızda 90 tane çıkmıştı. Tam böyle fabrika mikseri gibi hissediyorum <laughs> kendimi şu anda. Boyutlar o kadar büyük ki. Bak ya. Ne olursun. <laughs> Daha bir sürü et var. Ne olursun, ne olur. Tencereden taşıyacak. Hayır. Sonra diyorsunuz ki Öykü neden düdüklü tencerede lahmacun içi hazırlıyorsun? İşte böyle oluyor. Sığmıyor arkadaşlar. <laughs> Ben istemez miyim böyle rahat rahat karıştırmak? Ama sığmıyor. Son et tanesine kadar almaya çalışıyorum <laughs> şimdi. Etin kilosu bilmem kaç yüz lira olunca ben. 40 yıllık lahmacun ustasından lahmacun içimiz hazır. Bir de yakından göstereceğim sana. Şu titreme efekti çok iyi. Suyu falan da bayağı iyi ya. Bak süper. Çok güzel oldu bence.
Lahmacunlarım fırından sıcak sıcak kasayla geldi. Anca sığdılar. Tek tek saydım, toplamda 109 tane çıkmış. Yememek için kendimi zor tuttum. Abone olup bildirimleri açmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.